Evet, merhaba gençler, ben F beş. Herkese selamlar, ben F beş diyeyim daha doğrusu. Ee, bugün Super Hot e, isimli oyunu oynayacağız. Super Hot Game kendisi Unity ile yapılmış. Enteresan bir F P S oyunu. Biz hareket ettiğimizde zaman normal akışına devam ediyor. Bakın, biz durduğumuzda ağır çekim oluyor. Alo. Ee, oyun hakkındaki tek bilgim bu kadar. Şu gözlük, gözlüğü alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Şu an oyunun ee, evet, zaman yalnızca sen hareket ettiğinde hareket ediyor dedi. Aa, kötü adam. Take him down. Ha. Oh yeah. <laughs> Gel amına. Kıç. Bıç. Aa, ıskalayacağım.
Super hot, super hot,
Super hot, super hot. The deal is off. Evet, durduk. Hey. Oo, arkada da adam varmış. Anam, silah. Ha, öldük. <clears throat> Evet, sakın sağ tıklamayın oyun oynarken çünkü. Anam. Oy.
This thing is empty. Shit. Ay. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, biraz zor bir oyun. Ama tarzını sevdim. Şimdi bir mermi sana sıkıyoruz. İkinci herif şurada. Şuradan adamlar gelecek. O yüzden evet, güvendeyiz. Tamam, vurduk. Tamam. Hey selam bebeğim. Tam kalbine. Aa, amına koyayım. Oy. Amına koyayım ya. Burası nereye gidiyor ya? Oh yeah. Amına koyayım. Göz göre göre vuruluyorsunuz gençler. Hiç de yapabileceğiniz bir şey olmuyor. Tamam. Amına koyayım. Nereden kim vurdu ya? Arkadakiler ebesinin ama oraya nasıl geldi hemen? Oha, yoksa demin ha. Aman. Evet gençler, e, böyle bir oyun kendisi. Buraya bir geçelim.
Nasıl alacağız bunu? Neyle alacağız? Aa, zıplayabiliyoruz. Tamam, üç. Şimdi mermimizin bitmiş olması lazım. Ee, diye umuyorum. Amına koyayım. Ay, amına koyayım. Aa! <laughs> Mermimiz bitti. Aa! Öl orospu. Amına koyayım. Tamam, bunu hallettik. Ah sikeyim ya. Oh. Amına koyayım. Seni nasıl vuracağım? Ha, mermimiz bitmemiş. Tamam, bitti herhalde oradaki adamlar. Şimdi şu karşıya geçmemiz lazım. Koşabiliyor muyuz? Koşamıyoruz. Böyle zıplayabiliyoruz. on, dokuz, sekiz. Oo! Amına koyayım. Korkuyorum. Tamam, dallama bizi görmüyor. Amına koyayım. Tamam. Nasıl ya? <laughs> Öleceğiz. Bakmaya Şimdi siktim seni orospu. Uuu. Evet, duvara çarptı, ne kadar güzel.
Öl. Bir saniye, vuramadık mı? Nasıl vuramayız ya? Ya a sikeyim artık yani. İlla buradan vuracağız. Öldün herhalde artık.
Super hot.
Yeah. Super hot. Shit man. Shit man. Ay. Nasıl yapacağız? Amına koyayım. Ah. Aa. Güzel. Bir tane kaldı. Ananın.
Super hot.
Yeah.
Super hot. Super hot. Super hot. Super.
They keep coming. Of, gelmesinler ya sürekli. Cam kırılacak. üç. Aa. Hayır. Aa. Tamam. Ahahaha. Aha. Amına koyayım, vurdum, niye vurulmadı? Neyse gençler, böyle bir oyun, harika bir oyun olmuş. Ee, Steam Greenlight'ta şu an anladığım kadarıyla. Hatta biraz e, şöyle yapıp şuradan göstereyim size. Ee, kendisi Steam Greenlight'ta var. Ee, başka Twitter'da var, Facebook'ta var. PayPal'la donate yapabilirsiniz diliyorsunuz. Ee, uzun zamandır indieregandi çekmiyordum. Güzel oldu bu. Güzel oyun olduğu sürece çekiyorum indieregandi gördüğünüz gibi.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.